Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben stil danışmanı Özlem Altınarı Gezer. Bugün sizlere baştan beri kanalımın başında ilk konu olarak belirlediğim stil nedir, neden önemli, bundan biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü bu aslında önemli bir detay. Bunu bildikten sonra diğerleri daha düzgün şekilde oturacağını düşünüyorum. Biraz trendlere yoğunlaştık. Biraz alışveriş videoları oldu. Trendler aciliyeti şöyle, takipçiler talep etti ve ben Instagram'la çıkış yaptığım için ve daha sonra YouTube'a geçtim. Bilmeyenler için bir açıklama olsun. Orada çok trendler soruldu ve kısa videolar çekip attığımda çok hızlı gittiğini, tam anlamadıklarını ve bütün trendleri de o kısa short videolara da sığdıramadığım için en iyisi dedim ben güzel takipçilerime YouTube'da daha detaylı, daha görsele dayalı, daha sohbet tarzında olabilecek bir video çekmeyi düşündüm. Burası için biraz geç kaldım. Aşama aşama gidiyoruz. Adım adım gideceğiz. Bunu beraber yapacağız. Benim ilk konum YouTube için stil nedir olması gerekiyordu benim kendi fikrimce. Ama şu an 10. videolarımdan itibaren bu şekilde gideceğiz. Biraz akademik, eğitici, eğitimin yanında tabii ki de güncel konularla da bahsedeceğiz. Alışveriş deneyimlerimiz, bunları deneyimleyerek devam edeceğiz. Ama ilk önce biz stil nedir bunu bir detaylı şekilde bir öğrenelim. Bugün onu anlatacağım size. Bu arada gözlüğüm yansıma yapıyor, onu ben çıkarayım. Siz beni daha net görün. Dikkatiniz dağılmasını istiyorum tabii ki de. Bugün bu şekilde başlamak istiyorum. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. İzleyeceğiniz videoyu beğenmeyi ve ilgisi olduğunu düşündüğünüz, modayla ilgilenen, trendleri takip eden, bu konularla ilgili eğitim süreci olan kişilere bu videoları paylaşmayı unutmayın. Sevdiklerinizle de paylaşmayı unutmayın tabii ki de. Bu sadece eğitim alanlar, ilgisi olanlar amacıyla değil. Bu tüm kadınlarımızın bilmesi gereken genel başlığı konular. Bilgi her zaman güzeldir, doğru ve iyi bir kaynaklardan aldığınız sürece. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Beni desteklerseniz çok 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 mutlu olurum. Tabii ki ne kadar dönüş olursa o kadar ben de aşkla videolar çekip yüklemeye devam etmeyi planım var tabii ki de. Hadi başlayalım. Stil nedir? Stil konusu aslında kişisel bir ifade biçimi. Kendimizi nasıl sunduğumuzla da ilgili. Herkesin kendine bir has bir tarzı var. Ve bu tarz kişiliğimizi, zevklerimizi, hayat görüşümüzü de yansıtıyor. Stil sadece kıyafetlerden ibaret değil kesinlikle. Bakın bu algı o kadar yanlış bir Kıyafetle hallolunacak bir şey değil arkadaşlar bu. Giydiğimiz şeylerin yanı sıra davranışlarımız, konuşma şeklimiz, hatta zevklerimiz bile stilimizi oluşturmanın en temel maddelerinden biri diyebilirim. Örneğin birimiz daha rahat ve salaş bir kombin tercih ederken bir diğer güzel kadınımız şık ve klasik bir görünümle çok harika bir stil yaratmış olabilir. Bu tamamen kişisel bir tercih meselesi. İşte kişisel tercih meselesi dediğimiz an stil devreye giriyor. Stil dediğimiz şey kişiye özel olan, ortaya çıkan bir olgudur. Stil aynı zamanda kendimizi nasıl hissettiğimizle de bağlantılıdır. Bazen içimizde enerji olur ve bu enerjiyi yansıtan renkler, desenler seçebilirken bazen de ruh halimiz çok stabil, çok sakin ve durgun olabiliriz ve o günde sade ve daha minimal bir parçalar tercih edebiliriz. Bu nedenle stilimizi oluştururken kendimizi iyi hissetmemiz çok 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 önemli. Buraya çok güzel bir vurgu yapalım. İyi hissetmek. Diğer bir yandan stil geliştirmek bir süreç istiyor. Ve zamanla denemeler yaparak farklı kombinler de deneyin lütfen. Farklı kombinler yaparak kendinizi daha iyi bulabilirsiniz. Kaynak olarak sosyal medya hayatımızın %90'ını kapsıyor bir kere. Kendinize yakın hissettiğiniz kombinleri paylaşan kişileri takip edebilirsiniz. Benim gibi stil danışmanlığı yapan dişe dokunur kaynaklar paylaşan kişileri tüyolardan, bilgilerden yararlanabilirsiniz. Moda dergilerini karıştırabilirsiniz. Bunlar size çok güzel ilham verecek kaynaklar olabilir hayatınızda. Ama en önemlisi kendi iç sesinizi dinlemek. Stilimizi bizim kim olduğumuzu anlatan bir hikayedir. Kendi hikayemizi yazarken rahat olmayı, özgün olmayı asla unutmamalıyız. Unutmayın ki en iyi stil kendinizi en iyi hissettiğiniz an o zaman stildir. Kendi stilimizi bulmadan zaman alabiliyor. Gençken belki başkalarının ne giydiğine ya da popüler olan trendlere bakarak seçimler yapabiliyoruz. Yapmışızdır da. Şimdi genç olanlar için söylüyorum. Yapacaksınız da. Ama zamanla kim olduğumuzu, neyi sevdiğimizi keşfedebiliyoruz. Kendimize uygun parçaları, renkleri, desenleri bulmak için de denemeler yapmamız gerektiğini asla unutmayın. Deneme yapın. Her parçayı farklı dokulardaki kumaş modelleri deneyerek birçok size uygunluğu getirecek farklı tasarımlar yaratabilirsiniz kendi üzerinizde. Bu süreçte farklı stiller deneyin. Hangisinin size en çok hitap ettiğini anlamak oldukça güzel olacaktır ve oldukça eğlenceli olacaktır. Tabii bununla beraber rahatlık ve güvenlik de çok önemli. Kendimizi en iyi hissettiğimiz stil genellikle rahat olduğumuz, kendimizi güvendiğimiz stildir. O gün keyfimiz yerindedir. Yani üstümüzdeki şey bizi rahatsız etmeyecek boyuttaysa rahatızdır ve güvendeyizdir. İşte bu tarz sizi yansıtan tarzlardan biri olduğunu düşünebilirsiniz ve bu yolda ilerleyerek kendinize daha modernize olacak parçalarla destekleyerek daha stylinginizi yapabilirsiniz ya da yapamıyorsanız bununla ilgili destek alabilirsiniz. Eğer giydiğiniz bir kıyafette kendinizi rahat hissetmiyorsak o kıyafet ne kadar şık olursa olsun dışarıda kendimizi iyi hissedemeyiz. Örneğin bir elbise giydiğinizde içiniz rahat değilse o elbise sadece bir parça olmaktan çıkar. Kendinizi sıkışmış ve rahatsız hissetmenize neden olur. Unutmayın, stilinizin en önemli bileşeni kendinizi iyi hissetmektir. Buraya vurgu. Bu vurgu çok önemli. Bakın arkadaşlar, iyi hissetmek. Bu kelime o kadar iyi ki. İyi hissetmek konuşmamıza da yansır, kıyafet tarzımıza da yansır, bilinç akışımıza da yansır, davranış biçimimize de yansır. Bunlarla beraber dışa vurduğumuz o enerji bile farklılaşabilir. Yani bu yoldan ilerleyin derim. İlham alacağımız kaynaklarımız olacaktır. Stilinizi geliştirirken ilham almak da çok önemli. Sosyal medya platformları, moda blogları, dergiler, bizim gibi stil danışmanlığı dişe dokunur kaynaklar üreten kişilerin tüyoları, bilgilerini almaktan kesinlikle kaçınmayın. İlham alın o kişilerden. Güncel olmayı tercih edin. Demode olmamak lazım bu konuda. İlham aldığınız şeylerin sizin yansıtması çok önemli. Birisinin stilini kopyalamak yerine o stilin içindeki unsurlardan yola çıkarak kendinize de yorum katmalısınız. Bu yorum size bir başkalaşarak daha özgün bir ifade etmenizi sağlayacaktır. Stilinizi geliştirmek için denemeler yapmalısınız. Farklı kombinler denemelisiniz. Yeni markalar da keşfetmelisiniz. Hep aynı markalardan giyinmenizi önermiyorum. Farklı kumaş deneyimleri görmelisiniz. Farklı model analizi yapıp bunu da deneyip tarzıma uygun olup olmadığını denemelisiniz. Yani deneme yolunda gitmelisiniz. Vintage mağazalarından ilginç parçalar bulabilirsiniz. İlgisi olanlar için söylüyorum. Bazen sıradan bir jean ile bir tişört bir araya getirip üzerine bir blazer ceket eklemek şu dönemimizin sessiz lüks akımının bir kombinidir bu. Basit ve şık görünüm yaratabilirsiniz. Tabii ki de öncelikle kaliteli parçaları tercih etmenizi söyleyebilirim. Tabii ki de bu olay stil, sosyoekonomik durumu yansıtsa da bu birazcık davranışsal da stil ortaya. Yani sizin giydiğiniz kalitenin dışında aslında davranış biçiminiz ön plana çıkarıyor. Kendi tarzınızı oluştururken, alışveriş yaparken neyi sizi çektiğinize dikkat edin. Bu parçaları nasıl kombinleyeceğinizi de düşünmenizde fayda var. Görsel bir hafıza yaratabilirsiniz. Stil bulunduğumuz yer ve zamanla da ilgilidir.
Örneğin bir plajda rahat bir mayo, pareo giyerken bir iş toplantısında klasik bir takım elbise giymek gibi. Yani siz o tarz açık bir kıyafeti iş toplantısında giyemezsiniz ya da klasik bir görünümle plajda dolaşmanız tuhaf gelebilir ve etrafınızın gözleri sizin üzerinizde olabilir. Bu da stilin esnekliğini gösteriyor bize. Kendi stilinizi oluştururken o anın ruhunu yakalamak da çok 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 önemli. Duruma uygun giyinmek sadece estetik açıdan değil, aynı zamanda bir saygı göstergesidir. Saygı göstergesi bulunduğunuz yerin sizi yansıtan stilde olması çok önemli. Buna çok dikkat edin. Nerede nasıl giyineceğinizi de bilmek çok önemli. Çok aşırıya kaçmamak sizi mütevazi, sizi olduğunuzdan daha asil göstereceğine inanabilirsiniz. Stilimiz aynı zamanda bir hikaye anlatır. Giydiğiniz parçalar sizi temsil eder. Belki vintage bir ceket geçmişte bir anıyı ya da bir anneannenizden kalan bir parça size özgün bir tarz yaratabilir ve o tarzın sizi yansıtabilir. Ya da bir seyahati hatırlatabilir. Ya da bir tişörtünüz sevdiğiniz bir grubun konserinden kalan bir hatıra da olabilir. Bu parçalar kim olduğunuzu, neyi sevdiğinizi gösterir. Dolayısıyla stilinizi oluştururken kendinizi ifade eden hikayeler parçalarınıza dahil etmek harika bir yol olabilir. İkonikleşebilirsiniz parçalarınızda. Bazı parçalar bazı ünlü kişilerin ikonik parçalarıdır. Bakın dikkat edin. Sizin de bazı parçalarınız sizinle ikonikleşebilir. Sevdikleriniz, aa bu senin tarzın, bu senin modelin, bu sizin tarzınızı yansıtan bir parçadır. Kendinizi ifade etmenin en güzel yollarından biri de cesur olmak. Bazen alışılmışın dışına çıkmak, yeni şeyler denemek kimine biraz cesurca gelebilir ama bu cesurluğu kendinizde deneyimleyebilirsiniz. Renkli bir elbise, farklı bir aksesuar veya alışık olmadığınız bir tarz sizi daha önce hiç hissetmediğiniz bir şekilde ifade edebilir. Denemeler yapın lütfen. Bu tür denemeler yapmak stilinizi geliştirmenin yanı sıra kendinize olan güveninizi de arttırır. Ben kendimden şöyle bir örnek vereyim. Bundan 10 yıl önce falan bir abiye kafamda tasarladım arkadaşımın düğünü için. İşte askıları olsun, şöyle olsun, böyle olsun. Buldum. Aynı modeli buldum. Giydim. İnanır mısın? Ne vücut yapıma uygun, ne beni yansıttı. Yani denedim. Denedim ve hayalimdeki o elbisenin bana olmadığını ve oradaki görevli olan kişi hanımefendi dedi. Sizin dedi vücut yapınız dedi daha minimal dedi. Size daha uygun proporsiyonda bir elbise getireyim. Onu da denemek ister misiniz diye üslubunu da sordu. Ve ben bunu denedim. O kadar güzel oldu ki su gibi oldum. Ve ben o parçayı aldım ve giydim.
Ve o kadar dikkat çekti ki nereden aldın, ne kadar yakışmış, ne kadar kaliteli duruyorsun, çok tarz olmuşsun. Halbuki beğendiğimi alsaydım daha fazla para verecektim. Çok afilli bir şey düşünmüştüm. Halbuki benim vücut yapım onu taşımadı. Yine daha sade, daha minimal parçalar daha uygun. Yani bunu deneyimlemek lazım, dinlemek lazım. Bilgisi olan kişileri ve deneyimli olan kişileri dinlemek lazım. Bu yolda ilerlemek lazım. Stil dediğimiz gibi sadece parçadan ibaret değil. Stil davranışlarımız, konuşma şeklimiz, saygı gösterişimiz, ses tonumuz, nerede nasıl davrandığımız, bunların bileşimleriyle bir süreç ve zaman istiyor, bir olgunluk istiyor, bir doyum istiyor. Ve bununla beraber bu tarzınız oturdukça modernize olmuş eski parçaları ve trend olan güncel parçaları deneyerek çok şık bir görünüm elde edebileceğinizi söyleyebilirim. Bugün sizlere stil nedir? Önemli detaylarına vurgu yaptım. Bu çapta bir bilgiye sahip olduğunuz zaman aşamayacağınız hiçbir problem yoktur diye düşünüyorum. İstediğiniz bir konu, genel herkesin bilmesi gerekli gördüğünüz konular varsa yorum kısmına yazın. Ben o konuları seçeceğim ve onlara uygun bir çalışma yapıp videolarımı paylaşmak istiyorum. Tabii ki de bu videolar içerisinde bir çalışma yapıyorum. Notlar tutuyorum. Bu notlar üzerinde örnekler bulmaya çalışıyorum. Görsel bir sunumda yapmaya çalışıyorum. Sadece konuşmakla etkilemek değil, amacımız görsel hafızamızı da geliştirip uygun şeyleri bulabilmeniz adına paylaştığım şeyler hep güzel modeller oluyor ya da ikonik modeller oluyor. Burada stilin ne demek olduğunu bahsederken kendinizi tanımanız gerekiyor. Ben danışmanlık verirken kişisel bir konuşma yapıyoruz. Orada kişiyi tanımak, onun ruh halini bilmek, yaşam tarzını bilmek, sosyoekonomik durumunu bilmek. Tabii bunlar çok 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 önemli şeyler. Bunları da başka zaman detaylı olarak yine konuşuruz. Ama benim amacım burada bu kadar yoğun bir bilgiyi buraya çekip koymak. Çünkü bu videoyu izlediğiniz zaman aslında birçok şeyi halletmiş olabiliyorsunuz kafanızda. Bir sonraki sadece giyimleri tercih etmek, tarzınızı bulabilmek. Aslında birazcık kafamızı içindeki o sorulara cevap olabilecek bir video olduğunu düşünüyorum. Şimdilik benden bu kadar. İstediğiniz bir şeyler varsa yorum kısmına bırakın. Kendinize çok iyi bakın. Moda Gezegeni kanalıma abone olmayı, videomu sevdiklerinizle ilgisi olduğunu düşündüğünüz moda tutkunlarıyla moda gezegenimize davet edebilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.